Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bu sefer sizlerle bir Survival Games videosundayız. Bugün yanımda Mehmet Emin var. Merhaba Mehmet Emin.
Merhaba Kadir.
Beyler uzun zaman sonra yeniden birlikteyiz. Bugün birkaç konumuz var. Mehmet Emin oynamıyor fakat sadece değerlendirme yapacak. Değil mi Mehmet Emin?
Evet ya.
Yani tam yanımda sınıf arkadaşım. Hemen şöyle hop. Oha beyler lag.
Cidden acayip lan oğlum.
Hemen şöyle gidelim. Umuyorum ki bu video çıkar. Çok da istediğim bir map. Lag var. Siz de fark ediyorsunuzdur. Bayağı bir lag var.
Allah Allah, bu nasıl?
Şu kılıç chest'ini açmışlar mı? Açmışlar. Kılıç chest'i demeyeyim de. Görüyorsunuz tek bende değil beyler. Herkeste lag var.
Haritadan kaynaklanıyor kesin.
O beyler bu adam beni alır. O yüzden ben kaçmaya devam edeyim. Fanlarımdan bir tanesi Miş. Chest alalım. Team olalım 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 diyordu. Yok demiştim. Ama yine de son anda karar değiştirdim. Şurayı da alayım. Artık konumuza başlayalım. Beyler bugünkü konumuz tekstür pack'i, tekstür pack'ler, kullandığım tekstür pack'ler
Vallahi ya süper.
ve Mehmet Emin sen de konuş.
Oğlum, çok kötü.
Ya ses bağırarak konuşman lazım.
Tamam kanka, tamam. Oğlum bak. Benim sen FPS'e kızıyorsun da.
Şöyle
Sen benim bilgisayardaki FPS'i görme.
böyle anlattığına göre Mehmet Emin hiç ben gidip oynamadım onlarda. O bize geliyor. Acayip FPS sıfırdaymış FPS ya.
Çöküyor. Oyun çöküyor. Modda oynadık diye öyle oluyor ya. Zaten modda oynuyoruz. O yüzden oluyor.
Yenilenmiş mi burası ya? Aynen. Beyler görüyorsunuz yenilenmiş.
Abi önceki videoda
Önceki videoyu hatırlıyorsanız yani şey değildi yani. İlk bölüm Survival Games 4'te çıkmıştı. Ve hiç iyi değildi. Ah. Bir adam bizi mi takip ediyor? Bana mı öyle geliyor? İyi güzel. İyiyiz şu anda.
Güneş sarması çıkmaz inşallah.
Sen de mi izledin o videoyu?
Evet ya.
Beyler şu chest'i alayım hemen. Başlayalım ve of. Beyler
Ben ya.
epic dediğiniz böyle olur işte ya. Ve beyler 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 bey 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 bey
Daha fazla oyalanma bence. Devam et.
desem şimdi. Pardon, şunu şuraya. Şunu da şuraya, şunu şöyle koy. Enes varmış, kullanmamışım, evet. Beyler bugünkü konumuz tekstür pack'lerim. Yani kullandığım tekstür pack'ler ve linkleri ve skinim beyler.
Hepsini aşağıda olur.
Bugünkü konumuz bu. Hop. İyi güzel. Evet, artık sanırım başlayabiliriz. Aynen.
Kanka bir de sen o videoda şey oluyor. Yarım saat izliyorum, izledim. Yarım saat gülmene düştüm. Düşmene güldüm ben.
Evet, Mehmet Emin dalga geçiyor. Ya neden böyle yapıyorsun? Niye üstüme geliyorsunuz? Niye üstüme geliyorsunuz? Tamam. Beyler kullandığım tekstür pack şu an Beggar Pack diye bir tekstür pack. Herkes çok seviyormuş. Ben bir izledim. Ozan Berk falan çok izliyorum. Herkes kullanıyordu. Ben de dedim ki ben de yapayım. Ben de kullanayım. Çok da beğendim. Ve ben de kullanmaya başladım. Fakat bu tekstür pack'i yani her yerde bulamazsınız. Ben size linkini atarım aşağıda, fakat lütfen videolara böyle bir 5-10 like gelsin. Yani zaten like atıyorsunuz da 5-10 like gelsin yani lütfen. Rica ediyorum. Gelsin. Oo beyler lagın babası ya.
Ne babası oğlum? Söyleyeyim.
Oha!
Tamam, elimde okla gezmeyeceğim. Beyler ben buradan karşıya. Oha.
Severdim babası.
Tamam, lag bitti. İşte kendi tekstür pekimi de yakında paylaşırım. Fakat şöyle bir şey var ki skinimi yeniledim, görüyorsunuz.
Kaya.
Şöyle. Şöyle. Fakat şu an ya da neyse şimdi konuşmayayım da.
Bence de.
Beyler bu skin pack'i de yakında paylaşırım sizle. Beyler beyler beyler. Beyler bu adam bizi görmedi. Yani bug'da falan galiba yok. Biz lag'dayız. Oo, bizim bilgisayar girmiş lag'a. Oo, iki kişiyiz.
Sen girmiş abi.
Acayip lag var şu an, evet.
Vurma iki öldüreceğim şimdi. Ha. Vurmaya devam et. Oyun çekiyor sana. Kaç bence kaç. Kaç.
Oha beyler ya. Ya ben böyle şeyin lagın var ya. Yani beyler görüyorsunuz. Vur lan. Yapıştırıyorum bilgisayara fakat ya.
Şimdi oyun çöker.
FPS sapıttı ya.
Oyun çöker.
Bir kazandık beyler. Mehmet Emin uğurlu geldi ve öküz gibi çaktı. Beyler lagın babası. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.